Merhabalar. Sude Naz için hazırladığım bebek evini tanıtacağım. Kitabımızın kapağında bir evimiz var. Kırmızı bir çitimiz var. İlk iki sayfamız yatak odası şeklinde. Burada bir gardırobumuz var. İçinde elbiselerimiz, bebeğimiz. Ee, burada bir komodinimiz var. Üzerinde bir abajurumuz var. Işığı böyle kapatabiliriz. Burada bir kedi yatağımız var. Kedimiz burada. Ee, burada yatağımız, yorganımız, yumuşacık bir yastığımız var. Penceremizden de hava durumunu takip edebiliriz. Akşam olduğu zaman bebeğimiz pijamalarını giyiyor ve yatıyor. Sabah olduğu zaman kalkıyor, banyoya gidiyor. Önce tuvaleti kullanıyor. Sifonu çekiyor. Ellerini yıkıyor lavaboda. Daha sonra diş fırçasına macun alıyor ve aynaya bakarak dişlerini fırçalıyor. Daha sonra kıyafetlerini çıkarıyor, kirli sepetine atıyor ve banyoya giriyor. Bebeğimizin saçlarını şampuanlıyoruz. Banyo perdesini kapatabiliriz. Böyle. Bebeğimizi yıkadıktan sonra bornozunu giydiriyoruz. Saç kurutma makinesini prize takıyoruz ve bebeğimizin saçlarını kurutuyoruz. Daha sonra dolabımızdan tarağımızı alıyoruz. Bebeğimizin saçlarını tarıyoruz. Bebeğimizin kirli kıyafetlerini çamaşır makinesine atıyoruz. Deterjan koyuyoruz. Yumuşatıcısını da koyuyoruz. Ve makineyi çalıştırıyoruz. Yıkanan kıyafetimizi buraya asıyoruz. Bebeğimizin kıyafetini değiştireceğiz. Elbisemizi seçtik. Ütü masamızda elbisemizi ütülüyoruz ve bebeğimize giydiriyoruz.
Mutfağa geçiyoruz. Masamıza bebeğimizi oturtuyoruz, sandalyemize. Bir meyve tabağımız var. Kedimizin yeri de hazır. Bunun da karnı acıkmıştır. Burada mama kabı var. Suyu ve maması burada. İstersek masamıza bir de çiçek koyabiliriz. Burada akvaryumda bir balığımız var. Buzdolabının üzerinde. Kahvaltımızı yaptıktan sonra kendimize yemek hazırlayabiliriz. Buzdolabında karnabahar, lahanamız var, patlıcanımız var. Dolaptan tenceremizi alıyoruz. Yemeğimizi koyuyoruz ve pişiriyoruz. Veya tavada omlet yapabiliriz. Yumurtamızı alalım. Tavamıza koyalım. Veya fırında pizzamız var. Pizza yiyebiliriz. Kolamızla birlikte. Ya da süt içebiliriz. Peynirimiz de var. Avokadomuz da var. Yemeğimize zeytinyağı da ekleyebiliriz. Ne yapalım? Lahanamızı koyalım tenceremize. Yağımızı ekleyelim. Ve pişirelim. Burada kavanozumuzun içinde makarnamız var. Başka bir kavanozda çilek reçelimiz var. Portakal reçelimiz var. Kirli kaplarımızı burada muslukta yıkayabiliriz. Kaşık çatalımızı da koyalım. Bu dolabımızda da çaydanlık ve çay fincanımız var. Mutfağımızda hemen hemen her şeyimiz var yani. Salonumuzda bebeğimizi koltuğumuza oturtabiliriz. Burada masamız var. Üzerinde vazomuz var. Televizyonumuz var. Kanalları değiştirebiliriz. Burada bir saatimiz var. Duvar saati. Diğer sayfada bir piyanomuz var. Bebeğimiz burada piyano çalabilir. Etraf çok kirliyse temizleyebilir elektrik süpürgesiyle. Burada bir kitaplığımız var. Bir teybimiz, kitaplarımız. Üzerinde de bir saksının içinde çok güzel çiçekler var. Arkada da bir kafesimiz var böyle. İçinde çok tatlı bir kuşumuz var.
Sonraki sayfaları da mevsimler şeklinde yaptım. Burası ilkbahar. Buraya uygun bir kıyafet bakalım. Burada karlar erimiş, kardelen çiçekleri çıkmış. Kap-, e, burada bir kuşumuz var kuş yuvasında. Çiçeklerimiz de böyle aşık çiçekleri bu şekilde yaptım. Takıp çıkarılabiliyor. Burada bir gökkuşağımız var. Ağacın kovuğunun içinde de bir baykuşumuz var. İlkbahar sayfası böyle. Yaz sayfasını da böyle havuz kenarı şeklinde yaptım. Buraya uygun bir kıyafetimiz de var. Mayomuzu giydiriyoruz bebeğimize. Böyle şapkasını takalım. Burada güneşleniyor. İsterse havuza girebilir. Burada bir de top yaptım. Onunla oynayabilir. Burada bir hurma ağacı var. Ee, burada da bir masamız var. Mutfaktan bir kola alıp gelelim. Bunu da buraya bir koyalım. Burası sonbahar sayfası. Buranın kıyafeti de şemsiyeli bir yağmurluk. Burada çeşitli sonbahar bitkilerimiz var. Soğan, mantar, balkabağı, kabak, kırmızı biber, turp. Burada bir turp daha var. Havuç. Burada bir yağmur bulutumuz var. Sonbahar yapraklarımız sararmış. Burada bir ayımız var parmak kuklası şeklinde. Bebeğimizle oynayabilirler. Sonbahar sayfası da böyle. Kış sayfamız da bu şekilde. Buraya uygun bir kıyafet giyelim. Hava soğuk çünkü. Şapkamızı da bulalım. Evet. Bebeğimizi kızağımıza oturtuyoruz. Böyle kayabilir. Burada bir yılbaşı ağacımız var. Üzeri süslü. Ağacın altında bir hediye paketimiz var. Karlarımız yağmış. Burada bir kardan adamımız var. Kardan adamımızı yapıyoruz. Atkısını da takalım. Ağacımıza da karlar birikmiş. Kış sayfamız da bu şekilde. Sude Naz'ın bebek evi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.